Gaziantep'ler olarak bunu bütün dünyaya göstereceksiniz. Bizler sizlere güveniyoruz. Allah yolunuzu bahtınızı açık etsin. Tekrar bu güzel organizasyon için kıymetli Büyükşehir Belediye Başkanımıza, milletvekillerimize, Sayın Valimize, Sayın Bakanımıza teşekkür ediyor. Hepinizi sevgiyle, saygıyla, hürmetle, muhabbetle selamlıyor. Allah'a emanet ediyorum. Sağ olun, var olun.
Efendim Sayın Vekilimize bizler de konuşmalarından dolayı teşekkür ediyoruz. Kıymetli konuklarımız, ben şimdi de konuşmalarını gerçekleştirmek üzere AK Parti Grup Başkan Vekilimiz, Gaziantep Milletvekilimiz Sayın Abdülhamit Gül'ü kürsüye davetimi arz ediyorum. Buyursunlar Sayın Vekilim.
Malazgirt'te Alparslan'ın dilinde, surlarda Ulubatlı'nın elinde. Malazgirt'te Alparslan'ın dilinde, surlarda Ulubatlı'nın elinde.
Çok değerli Genel Başkan Yardımcım, çok değerli Büyükşehir Belediye Başkanım, Sayın Valim, çok değerli Malatya Büyükşehir Belediye Başkanım, değerli milletvekili arkadaşlarım, çok değerli belediye başkanlarımız, Gaziantep'e farklı illerimizden, ilçelerimizden gelen çok değerli misafirlerimiz, yurt dışından gelen misafirlerimiz, çok değerli gençler, hanımefendiler, hepinizi sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bir gençlik, bir gençlik, bir gençlik, zaman bendedir ve mekan bana emanettir şuurunda bir gençlik anlayışıyla, tarihten aldığı ilhamla, maziden aldığı güçle geleceğe, istiklaline, istikbaline yürüyen gençler, yarınlar sizindir. Allah'ın izniyle Türkiye yüzyılını kuracak gençlik işte burada Şahin Bey'in evlatları, Şehit Kamil'in evlatları, sizlerle gurur duyuyoruz. Sizin Allah'ınıza kurban gençler. Allah, biz sizlerle gurur duyuyoruz. Sizleri yetiştiren anne babalarınıza, öğretmenlerinize çok teşekkür ediyoruz. Bugün Gaziantep'imizin çok çalışkan, çok değerli Büyükşehir Belediye Başkanı ve ekibine bu güzel organizasyon için çok teşekkür ediyorum.
Gaziantep'in yıldızları, Türkiye'nin yıldızları ve bütün insanlığın yıldızları olmaya devam ediyor. Çünkü biz maziden aldığımız güçle geleceğe güçlü bir şekilde yürüyoruz. Çünkü 21 yaşında İstanbul'u fetheden, çağ açıp çağ kapatan bir ceddin evlatları olarak geleceğe emin adımlarla, geleceğe çok güçlü bir şekilde bakıyoruz. Bu gücün en büyük mimarı, Türkiye yüzyılının mimarı Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın vizyonudur, kararlılığıdır ve güçlü desteğidir. Sizler her zaman Cumhurbaşkanımızın her zaman yanında en güçlü şekilde oldunuz ve bugün Teknofest gençliğiyle, bugün sporda, bugün sanatta her zaman hem Gaziantep hem Türkiye çok önemli başarılar elde etti. Allah'ın izniyle her zaman gençlerin yanında olmaya devam edeceğiz. Türkiye yüzyılı gençlerin yüzyılı olacak ve biz size her zaman ne ihtiyacınız varsa yanınızda olmaya devam edeceğiz. Tüm arkadaşlarımız da sizlerle el ele, kol kola ve gönül gönüle inşallah güçlü yarınlarla, emin adımlarla ilerleyeceğiz. Değerli kardeşlerim, Türkiye'nin olduğu her yerde barış vardır, merhamet vardır, huzur vardır, refah vardır. Ve Cumhurbaşkanımız her zaman Türkiye'nin birliği, beraberliği için çalışmıştır. Bakın yanı başımızda olan hadiselerde Gaziantep bu konuda en fazla muhaciri misafir etmiş bir şehirdir. Halep'ten, Hama'dan, İdlib'den, her yerden Gaziantep'e misafirler geldi. 500 bin misafiri ağırladık. Ekmeğini paylaştınız, gönlünüzü açtınız. Bu yüzden Gaziantep'li tüm hemşerilerime yürekten teşekkür ediyorum. Ve bugün Halep hamdolsun Türkiye'nin güçlü liderliğiyle, Cumhurbaşkanımızın kararlı vizyonuyla, diplomasideki stratejik sabrı ve güçlü ferasetiyle bugün hamdolsun Türkiye bir oyun kurucu ülke olarak yoluna devam etmektedir. İşte bir yıl önce, 1,5 yıl önce Halep özgür değildi ama bugün Halep özgür, Halep'in belediye başkanı da Gaziantep'in belediye başkanıyla yan yana omuz omuza. Allah'ıma şükürler olsun, Rabbime şükürler olsun. Halep özgür oldu.
Suriye özgür oldu. Türkiye Allah'ın izniyle yanı başımızda oyun kurmak isteyenlerin oyununu bozacak. Kardeşliği güçlendirecek, birliği, beraberliği güçlendirmeye devam edeceğiz. Biz güçlü bir Suriye'nin, istikrarlı bir Suriye'nin her zaman destekçisi olacağız. Türkmeniyle, Arabıyla, Kürdüyle barış içerisinde yaşayan bir Suriye istiyoruz. Terörsüz bölge istiyoruz. Huzurlu, adil bir dünya istiyoruz. İşte bu adil dünyayı kuracak olan gençler, bu gençler, sizlerle de gurur duyuyoruz. Allah sizden razı olsun. Bu duygu ve düşüncelerle tekrar tüm misafirlerimize, Türk dünyasından katılan misafirlere, sizlere teşekkür ediyoruz. Türkiye'nin, dünyanın geleceği aydınlıktır. Çünkü aydınlık geleceği kuracak olan Şahin Bey'in evlatlarıdır. Şehit Kamil'in torunlarıdır diyorum. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Allah'a emanet olun. Sağ olun, var olun.
Alparslan'ın dilinde, surlarda Ulubatlı'nın elinde, Malazgirt'te Alparslan'ın
Efendim bizler de konuşmalarından dolayı kıymetli Grup Başkan Vekilimize, değerli milletvekilimize çok teşekkür ediyoruz. Kıymetli konuklarımız, ben şimdi de konuşmalarını gerçekleştirmek üzere bugün Gazi şehrimizde bizlerle birlikte olan AK Parti Genel Başkan Yardımcımız, Türk Devletleri ile İlişkiler Başkanımız, Ankara Milletvekilimiz, Profesör Doktor Sayın Kürşat Zorlu'yu alkışlarınızla kürsüye davetimi arz ediyorum. Buyursunlar Sayın Başkanım.
Surlarda Ulubatlı'nın elinde, Malazgirt'te Alparslan'ın dilinde, surlarda Ulubatlı'nın elinde, Çanakkale cihadının yanında, zemin kan kırmızı, ay yıldızı ak, o mübarek bayrak, işte bu bayrak.
Saygıdeğer protokol, kıymetli katılımcılar, hanımefendiler, beyefendiler, çok kıymetli gençler, bugün burada bu güçlü ve anlamlı programda Gazi şehrimizde sizlerle olmaktan büyük memnuniyet duyuyorum. Hoş geldiniz, şeref verdiniz. Konuşmama başlarken öncelikle Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın sizlere selamlarını getirdim. Selam olsun.
Değerli kardeşlerim, Hunlardan Sakalara, Göktürklerden Karahanlılara, Selçuklulardan Osmanlı'ya kadar büyük bir tarihin, medeniyetin bekçileriyiz biz. Anadolu'dan Kafkaslara, Orta Asya'dan Balkanlara kadar büyük bir coğrafyanın temsilcileriyiz biz. Hani diyor ya Orhun yazıtlarında, üstte gök basmasa, altta yer delinmese senin ilini ve töreni kim bozabilir? İşte bizler bu ufuk çizgisinde bir ve beraber oldukça, fitnelere karşı dayanışmamızı korudukça bizim birliğimizi, huzurumuzu, geleceğimizi kim bozabilir diyorum. Kimse bozamayacak Allah'ın izniyle. Sağ olun sevgili gençler. Evet, burada büyük afişte görüyorum. Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk, bizim ümidimiz gençliktedir diyor. Evet, bu bilinçle hareket ediyoruz. Yıllar sonra Cumhuriyetimizin ikinci asrında sizlere inanan, gençliğin yolunu açmak için aşk ile çalışan bir cumhurbaşkanının liderliğinde gayret gösteriyoruz. İnanıyoruz ki bu ufuk çizgisi sizlerle birlikte geleceğe taşınacak ve adım adım Türkiye yüzyılı inşa edilecek diyorum. Değerli kardeşlerim, az önce Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanımızla konuşurken bir şey duydum, gurur duydum aslında. Seçimden sonra söz verilmiş hiçbir projenin yarıda bırakılmadığını, hepsinin ya başlandığını ya da tamamlandığını ifade etti. İşte yerelde siyaset yapmanın büyük zorluklarını böylesine bir büyük şehirle taçlandıran, biraz önce izlediğim bir Tomris Sultan konuştu burada. Huzurlarınızda Türkiye'nin gururu markası Fatma Şahin'e teşekkür ediyorum huzurlarınızda. Ve inşallah hemen bayramdan sonra başkanımızla mutabık kaldık. Burada büyük bir Türk dünyası buluşması gerçekleştireceğiz. Binlerce vatandaşımızın katılımıyla sizlerle birlikte olacağız inşallah. Ve Gaziantep belediyecilikte çok güçlü kazanımlar elde ediyor. Şahin Bey Belediye Başkanımız Mehmet Tahmazoğlu Bey Çok şey duydum ama bakın bir tanesini söyleyeyim. Bugüne kadar 253 bin gencimizi, evladımızı Çanakkale'ye götürdüğünü biliyor muydunuz? Evet, bu ruh ve inançla çalışan bir belediye başkanımız, kendisine de teşekkür ediyorum. Ve Şehit Kamil Umut Başkanımızın da aramıza katılmasıyla birlikte ben müjdeleri vermeyeyim, kendisi verir sizlere. Çok büyük projeleri şu anda çalışıyor. İnşallah Şahin Bey'le, Gaziantep'le buraya bunu getirecek, buluşturacak. Değerli kardeşlerim, son olarak az evvel konuşmacılar da ifade ettiler. Dün Halep'teydik. Halep valimizi ziyaret ettik. Orada yaşanan o büyük yıkımı, tahribatı gözlerimizle gördük. Ve inanın bizim terörsüz Türkiye, terörsüz bölge hedefimizin ne kadar önemli ve tarihi olduğunu bizzat orada yaşadık ve gözlemledik. Onun için bize güvenin kardeşlerim. Yeter ki provokasyonlara, fitnelere, fesatlara aldırmayalım, birliğimizi daim edelim. Bu program vesilesiyle aramızda bulunan Halep Belediye Başkanımızın katılımı bizler için çok değerliydi. Huzurlarınızda, şahsında Halep halkına, kardeşlerimize bir alkış lütfen sizden rica ediyorum. Güçlü bir alkış. İnşallah işbirliğimiz devam edecek. Türkiye-Suriye kardeşliği ve işbirliği geleceğe yol alacak ve bizim bu birlikteliğimizle gönüllü geri dönüşler de elbette hızlanacak ve adım adım hedeflerimize ilerleyeceğimiz diyoruz. Ve bu duygular içerisinde hepinizi saygıyla selamlıyorum. Rabbim yar ve yardımcımız olsun. Sağ olun, var olun, kalın sağlıcakla diyorum.
Efendim bizler de konuşmalarından dolayı kıymetli Genel Başkan Yardımcımıza, Türk Devletleri ile İlişkiler Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Kıymetli konuklarımız, değerli misafirlerimiz, ben şimdi de konuşmalarını gerçekleştirmek üzere Gaziantep Valimiz Sayın Kemal Çeber'in kürsüye teşriflerini davetle arz ediyorum. Buyursunlar Sayın Valim.
Malazgirt'te Alparslan'ın dilinde, Surlarda Ulubatlı'nın elinde, Malazgirt'te Alparslan'ın.
Teşekkür ediyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Saygıdeğer bakanlarım, başkanlarım, kıymetli hemşerilerim, hanımefendiler, beyefendiler, sevgili gençler, ben de hepinizi saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum ve sizlerle beraber olmaktan bir kez daha çok mutlu olduğumu ifade etmek istiyorum. Epeyce bir süre oldu. Siz de uzun süredir buradasınız biliyorum. Onun için hiç uzatmıyorum. Kendisi de bir yıldız olan Gaziantep'imizin yıldızlarını, siz sevgili sporcularımızı canı gönülden tebrik ediyorum. Bu muhteşem salonda Büyükşehir Belediye'mizin Genç Spor Bakanlığımızla beraber şehrimize kazandırdığı bu muhteşem salonda açılıştan sonraki en kapsamlı programı böyle bayraklarımızın eşliğinde, marşlarımızla beraber, bize özgü kültürle beraber, hep beraber yapmış olmaktan, yapıyor olmaktan son derece mutlu olduğumu ifade etmek istiyorum. Çok kısa bir sürede bu salonda şehrimizin basketbol takımının maçlarını da izlemeye başlayacağız. Deneme oyunlarımız devam ediyor. Sonra da çok daha canlı kullanacağız inşallah. Evet, bugün çok özel misafirlerimiz var. Kıymetli belediye başkanlarımız var. Dostlar, ama bir tanesi, başkanlarımız zaten her biri özel ama bir tanesi bizim için bugün biraz daha özel. O da Halep Belediye Başkanımızdır. Ben de kendisine hoş geldiniz diyorum. Biz Halep Valimiz Azzam Garip Bey'le sürekli olarak temas halindeyiz. Sürekli görüşüyoruz. Belediye başkanlarım, belediye başkanımızla sürekli temas halinde. Şunu bilmenizi istiyorum. Bizim bayrağımıza uzanan eli kırmadaki hassasiyetimiz, bayrağımızı için canımızı vereceğimize ilişkin hassasiyetimizi Halepli kardeşlerimiz, dostlarımızla paylaşıyor. Onlarla beraber inşallah terörsüz Türkiye yolunda ve terörsüz sınır komşumuz olması yolunda emin adımlarla ilerliyoruz ve bu duygularla siz sevgili gençleri, sevgili sporcuları bir kez daha canı gönülden tebrik ediyorum. Spora ara vermek yok diyorum. Misafirlerime bir kez daha hoş geldiniz, sefa geldiniz diyorum ve hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum.
Diğer protokol üyelerimize davet edeceğim. Efendim konuşmalarından dolayı kıymetli valimize çok teşekkür ediyoruz. Ben programımıza ödül törenimizle devam edeceğim. Bu sebepten dolayı kıymetli Genel Başkan Yardımcımızı, kıymetli Grup Başkan Vekilimizi, değerli milletvekillerimizi, kıymetli Malatya Büyükşehir Belediye Başkanımızı, Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanımızı, Elazığ Milletvekilimizi efendim, Yine bugün aramızda bulunan Halep Belediye Başkanımızı, AK Parti Gaziantep İl Başkanımızı, Türk Dünyası Belediyeler Birliği'nin çok kıymetli Genel Sekreterini, Kazakistan'dan aramızda bulunan Şanayi Nazipa ve Malmanova Asel hanımefendileri davet etmek istiyorum. Yine Türk Devletleri ile İlişkiler Başkan Yardımcılarımızı davet etmek istiyorum. Efendim kıymetli başkan yardımcılarımız Sayın Naim Makas, Sayın Profesör Doktor Cemile Kınacı Baran, Sayın Temel Akyürek, Şahinbey Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Tahmazoğlu'nu, Oğuzeli Belediye Başkanımız Sayın Bekir Öztekin'i, Yavuzeli Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Kaya'yı davet etmek istiyorum. Buyursunlar efendim. Yine Bahçelievler Belediye Başkanımızı davet ediyoruz. Buyursunlar efendim. Genç yıldızlarımızın ödül törenine geçmeden önce Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Fatma Şahin'in kıymetli Genel Başkan Yardımcımıza bir hediye takdimleri olacak efendim. Bu hediyemiz Gaziantep Büyükşehir Belediye Spor Kulübümüzün uluslararası arenada şampiyonluklar alarak gönderi çektirdiği Ay Yıldızı bayrağımızı ve Gaziantep Büyükşehir Belediye Spor Kulübümüzün formasını kıymetli Genel Başkan Yardımcımıza takdim ediyorlar efendim. Gaziantep Büyükşehir Belediye Spor Kulübümüz bu zamana kadar 17 altın kemer, 362 uluslararası madalya, 235 ulusal kupa, 2596 ulusal madalya, 5645 yerel madalya olmak üzere toplamda 8855 ödül bulunduruyor efendim. Genç sporcularımız için kuvvetli alkışlarınızı rica ediyoruz ve ödül törenimize karate branşımızla başlıyoruz. İlk olarak kıymetli karatecilerimizi davet edeceğiz efendim. Bir minderde başlayan mücadele ulusal ve uluslararası arenada bir zafere dönüştü. Ay yıldızlı bayrağımızı göndere çektiren karate sporcularımızı davet etmek istiyorum. Değerli sporcularımız Mustafa Malki, Muhammed Türkmenoğlu, Şuheda Zeynep Çalışkan, Sena Tinkçi, Deniz Varlık Erdem, Mahmut Hüseyin, Ali Akkartal, Pınar Keyaş, Nida Nur Polat, Irmak Çalışkan, Abdullah Sapçı, Yunus Emre Güleç, Salih Sunar, Eren Akkurt, Muhammed Ömer. Kıymetli sporcularımızı alkışlarınızla davet etmek istiyorum. Buyursunlar efendim.
Zemin kan kırmızı, ay yıldızı ak, o mübarek bayrak, işte bu bayrak. Zemin kan kırmızı, ay yıldızı ak.
Evet, kıymetli sporcularımıza ödüllerini, plaketlerini Gaziantep Valimiz Sayın Kemal Çeber, Genel Başkan Yardımcımız, Türk Devletleri ile İlişkiler Başkanımız Sayın Profesör Doktor Kürşat Zorlu, AK Parti Grup Başkan Vekilimiz Sayın Abdülhamit Gül ve Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Fatma Şahin takdim edecekler. Buyursunlar efendim.
Destanlar yazıldı zalime karşı, mazlumun duası kapladı arşı. Destanlar yazıldı zalime karşı, mazlumun duası kapladı arşı. Uğruna yazıldı İstiklal Marşı. Zemin kan kırmızı, ay yıldızı ak, o mübarek bayrak, işte bu bayrak. Zemin kan kırmızı, ay yıldızı ak, o mübarek bayrak, işte bu bayrak. Peygamber kabrinde sadık muhafız, bayraktan alırdı mücahitler hız.
Evet.
Peygamber kabrinde sadık muhafız, bayraktan alırdı mücahitler hız.
Evet, sevgili sporcularımızın plaketleri takdim ediliyor efendim. Ben toplu fotoğraf için kıymetli protokol üyelerimizi, kıymetli sporcularımızın yan kısmına doğru davet edeceğim.
Urfa'dan yine hatırlatırız.
Buyursunlar.
Zemin kan kırmızı, ay yıldızı ak, o mübarek bayrak, işte bu bayrak.
Evet, karate branşında ulusal ve uluslararası derece elde ederek ay yıldızlı bayrağımızı göndere çektiren kıymetli sporcularımız için kuvvetli alkışlarınızı rica ediyorum. Karate branşındaki kıymetli sporcularımıza çok teşekkür ediyor. Kendilerini yerlerine uğurluyoruz. Çok sağ olun. Sevgili sporcularımıza teşekkür ediyoruz. Buyursunlar. Efendim bir sonraki ödülümüz Gaziantep'in kahramanlık kodları yapay zeka kısa film yarışmasında dereceye giren kıymetli misafirlerimizi davet etmek istiyorum efendim ben. Tarihini unutmayan, geleceğini teknolojiye yazan gençler. Birincimiz Ahmet Duvar, Paralax. İkincimiz Ömür Turgut, Taş Sustu, İnsan Konuştu. Ve üçüncümüz Ufuk Karadavut, Ben Gaziantep'im. Değerli sanatçılarımız için kuvvetli alkışlarınızı rica ediyorum ve ödüllerini takdim etmek üzere Elazığ Milletvekilimiz Sayın Mahmut Rıdvan Nazırlı'yı ve Gaziantep Milletvekilimiz Sayın Mesut Bozatlı'yı davet ediyorum. Buyursunlar efendim.
Malazgirt'te Alparslan'ın dilinde,
Gaziantep'imizin tarihini yapay zekayla kısa filme dönüştüren değerli sanatçılarımıza teşekkür ediyoruz. Efendim fotoğrafımızı alacak kıymetli basın mensuplarımız. Gaziantep'in kahramanlık kodları yapay zeka kısa film yarışmasında ilk üçe giren kıymetli yarışmacılarımız için kuvvetli alkışlarınızı rica ediyorum. Ve kendilerini yerlerine uğurluyoruz efendim. Bir sonraki branşımız ise Muay Thai ve masa tenisi branşında dereceye giren kıymetli sporcularımız olacak efendim. Halime Eke, Enes Bilben ve Ahmet Yiğit Gülenleri alkışlarınızla davet etmek istiyorum. Buyursunlar efendim.
Tepelerden İzmir'e aktı.
Evet, kıymetli sporcularımızın ödüllerini takdim etmek üzere Gaziantep Milletvekillerimiz Sayın İrfan Çelikaslan'ı ve Sayın Bünyamin Bozgeyik'i davet ediyorum. Buyursunlar efendim.
İşte bu bayrak, zemin kan kırmızı, ay yıldızı ak, o mübarek bayrak, işte bu bayrak.
Hemen efendim. Evet, bir sonraki branşımız da hazır olursa sevinirim. Notalara emek veren, tuşlara sabır, sahneye dünya birinciliği sığdıran piyano yarışmasındaki kıymetli gençlerimizi, genç yeteneklerimizi davet edeceğiz. Değerli sanatçılarımız Elif Anastasya Çavdar, Berika Budumlu, İdil Gümüşburun ve Ceyda Sayar'ı davet etmek istiyorum. Muay Thai branşı ve masa tenisi branşındaki kıymetli sporcularımıza çok teşekkür ediyorum. Piyanoda dereceye giren kıymetli sanatçılarımızı alkışlarınızla davet etmek istiyorum. Onlar dünya şampiyonasında dünya birincisi oldular. Evet, ben ödüllerini takdim etmek üzere Malatya Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Sami Eri, Şahinbey Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Tahmazoğlu'nu, Oğuzeli Belediye Başkanımız Sayın Bekir Öztekin'i ve Yavuzeli Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Kaya'yı davet ediyorum. Buyursunlar efendim.
Sadık muhafız, bayraktan alırdı mücahitler hız. Unutana yine hatırlatırız. Zemin kan kırmızı,
Evet. Dünya Şampiyonası'nda solo ve düet kategorilerinde dünya şampiyonu.